Buz gibi bir bira içtim böyle onunla karşılığı. O da mı yasak?
Yok yok, hayır, söyleyebilirsin.
Ha, yasak diyeceğim, ne olacak?
Buyurun. Buyurun.
Bir şey olmaz. Biradan ne olacak? Ondan sonra Can'la. Tabii canım. Hep yalan dolan zaten yani. <laughs> Neyse ben içmiyorum ama.
Evet. Tamam, peki.
Ben içmiyorum.
Peki.
Yani televizyonda bir şey olmaz.
Hayır, estağfurullah. Evet.
Ondan sonra içeride içtim zaten. Can'ın şarkısını dinledim. Öptüm onu. Çok teşekkür ederim Can. Hissiyatın daim olsun. Canım arkadaşım dedim ama. Hakikaten pek güzel yapmış yani kafede otururken beğendim.
Güzel parça.
Siz de beğendiniz mi onu?
Ben bütün parçaları beğendim ama benim gerçekten bugün isteyeceğim
Sizler beğendiniz mi? Ben biraz şarkı söyleyeyim.
vallahi.